Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şelaleye gidiyoruz. Rafting alanına.
Yuuu.
<laughs> Birazdan göreceklerinize siz de inanamayacaksınız. Çünkü ben gerçekten inanamıyorum buraya geldiğimize. Anlık gelişti. Değil mi kardeşim?
Evet.
Antalya'dan geldi kardeşim sırf bugün için.
Evet. Rafting şelaleye gidiyoruz.
Rafting şelalesi ne oğlum?
Ama rafting yapacaktık ama hava şartları biraz el vermiyor galiba. Çünkü yağmurlu.
Hiçbir şey yapmıyor.
Durucum ne haber? O yüzden şelaleyi göreceğiz. Eğer fırsatımız olursa rafting de yapacağız. Şimdi size manzarayı gösteriyorum. Burası rafting alanlarından bir tanesi. Zorlu parkurlardan.
Böyle burada nasıl da verdi?
Sezgin yola bayıldı. Nereden bilsin? Kars'ta yok ki böyle yollar.
Olmasın zaten.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama
Allah'ım enişte sen bak tamam mı?
aşağısı felfecir.
<laughs>
Sezgin aşağıya baksa korkudan herhalde bayılacak.
Gerçekten şaka yapmıyorum. Sanki uçak sürüyormuşsun gibi.
Evet, aşağısı fena ve ucunda böyle bir dere var.
Durun da ucunda boku.
Durun. <laughs> Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Aşağısı dipsiz bir kuyu. Çekemiyorum ancak bu kadar oluyor. İnsanlar burada neden yaşar ya? Şuraya bakın ya. Biz buradayız. Onlar o dağın bir zirvesi. Oraya gitmek benim için çok ürkütücü şu anda.
Vallahi bir şey değil mi? Ben bu yolları hiç beğenmedim.
Biz çok beğendik. Şimdi yerin dibine doğru giriyoruz. Allah sonumuzu hayretsin.
Telefondan benimkini arayıp bıraksak olur mu? Şarjı hiç yok mu?
O nasıl bir yol ya?
Şöyle bir yere geldik.
Çıkarken nasıl çıkacağız?
Ha?
Çıkamayacağız.
<laughs> Yol çok ürkütücüydü.
Bugün buradayız.
Bizimkiler çok korktu.
Poyraz bu akşam burada kalıyoruz. Yettiği kadar dursun ya Çiğdem.
Sırat Köprüsü var Poyraz.
Çiğdem.
Yok artık.
Sırat Köprüsü ismi Sırat Köprüsü.
Çiğdem, yolda bizim aklımıza ne geldi biliyor musun? Burası dere kenarı ya.
Biliyorum. Evet.
Akşam ezanından önce evde olmamız lazım. <laughs> İçeriye doğru yürüyoruz şu an. Çok güzel bir girişmiş. <gasps> Efendim. Hadi. Koy. Ay şu salıncaklara bakın, yataklı.
Ama ıslaktır, haberin olsun.
Islaktır, girme bence. Biraz yağmur yağdı ya. Sezgin, şuranın manzarası çok iyi ya.
Manzarasını al yani yukarıdan çekecekti.
Şuraya doğru bir gidip manzarayı göstereceğim size. Şuna bak. Donlar ne güzel, ne komik.
İleride de vardı ondan. Ya şurada vardı. Şu duvardakiler daha güzel.
Pantolonları ne güzel yapmışlar, görüyor musunuz? 40 yıl düşünsen aklına gelmez. Duru nerede?
Sen babanı getirmedin ya.
Duru babasıyla. Ha burada kız.
Halil abi de geliyor falan demedi miydi o? Sonra vazgeçti ya, çocuklar orada yok.
Aç Meyra aç. Kim var?
Elini tut bak sana ne göster.
Gel o zaman.
He, full doluydu. Yeni sokaktı yani.
Şu geçen gün Sezgin'i aldım, beğenmedi Zara'da. Ben de buraya verdim, hayrına böyle yapmışlar.
Moda.
<laughs>
Duru gel buraya Duru.
Zara pantolonunu beğenmezsen böyle olur.
Nasıl?
Eller kadir kıymet. Duru park burada aşkım. Ya parka gidiyoruz.
Park burada Duru.
Dayı bu pantolon ne alaka?
1, 2, Hakan.
<laughs>
Pantolon ne alakası? Bizim pantolonumuz toprak, evet.
İçinde ne var? Bence toprak vardır.
Ay
Meyra hadi gidelim.
Geldik. Terliğin düşerse alamayız ha.
Allah çok korktum. <laughs>
yine
Ya Meyra. Başka turlarımız da var burada.
Evet.
Siz de mi çekiyorsunuz?
Evet.
Meyra el salla.
Melina.
Beğendin mi buraları?
Evet çok güzel. Şöyle atlayasım var.
Duru çok yaklaşma.
Ay. Biraz
Evet,
Aman ha.
sallanıyor.
Duru'ya göre değil oralar.
Balık kokuyor değil mi abla?
Ayakkabısı falan düşer, bir şey olur. Rafting için de korkunç aslında değil mi?
Balık kokuyor.
He?
Rafting için korkunç yani.
Düşüyorlar, düşülüyor.
Akan.
Ya rehber, her botta rehber hoca var ve video çekim var zaten.
Yani burada boğulmazsın ya.
Kafana göre bırakmıyor.
Ama akar
Yok
Boğulacaksın
Boğulmazsın ama bak
boğulursun bu
yer de var da.
akışa bakar mısın?
arada, derindir.
Hayır ağaca bakın.
Bir
Biraz biraz
Ağaçta
de sapa
tehlikeli.
gösteriyor.
maçları yapılıyor rafting'e. Hatta raftingleri takla attırana ödül
Ağaç.
Bir gün gelelim.
veriliyor. Ödül veriliyor.
Şey de var.
Bu kadar
Neye ödül veriliyor?
Rafting'i takla attırana.
Kano da var.
Karşı takımı raftingini takla
Biz şu köprünün altının üstünden geçiyorduk.
Şurada fotoğraf
attırırsan ödül var.
Altından raftingçiler geçiyordu.
çekilelim.
Biz bravo yapıyorduk.
Sezginler
Onlar da bayağı bağırıyorlar.
Ama buraya gelelim.
Çok iyiydi.
Arzu, fotoğraf köşesi bak.
Ben kesin geleceğim. Hadi gel çekilelim. Ay çok güzel kuş sesleri var ya burada. Ay şöyle bir köprü var. O köprüde yürüyoruz Recep'le ama acayip sallanıyor. Çok korkunç. Ay, dur Meyra sallıyorsunuz.
Diğer tarafa gidiyoruz. Böyle gidiyoruz sanki.
<laughs> Ben korkuyorum, geri gidiyorum. Çok korkunç. Burada alacaksın kahveni, içeceksin. Bu kadar. Başka bir şeye gerek yok. Bizimkiler ekip halinde. Resmen burayı talan ettik.
Şuraya bak.
Uf, kocam manzaraya karşı ayrı bir yakışıklısın ya. Ay dilim tutuldu, konuşamadım bir an. Ay benim kızım eğlencenin doruklarında. Teyzesiyle coşmuş, arada sıkışmış.
Ben dönüşüm.
Sezgin dönüş yolunu düşünüyormuş. Şimdi bu yol böyle ama şu dağları aşıp gitmemiz lazım. Yani şu yolu görüyorsunuz. Böyle böyle gideceğiz bakalım, Allah sonumuzu hayretsin. Nasıl?
Güzel, güzel, bayağı güzel.
Ya doğru söyle bak. Demin öyle demiyordun.
Ya Allah aşkına. Gebze Ballıkayla daha iyi.
Burası neresi ben bilmiyorum.
Burası mı? Düzce. Bilmem ne rafting. Bak yazıyor orada. Ne mutlu Türk'üm diyene bak. 1, 2, 5.
2, 3. Nereye gitti bakalım, nereye gitti?
Yani şuraya attı ya. Şuraya attı Poyraz. Bir de atacak şimdi. İçinde kaldı. Heves etti çocukcağız. Duru sen gitme.
Gel aşkım sen. Gel.
Bir dakika. At deyince. Bir dakika. 1, 2. Haydi oğlum yaparsın.
10. Helal.
Attı. Bu sefer oldu.
Helal lan Yusuf'u.
Bu sefer oldu. Şimdi Duru kıskandı, o da atacakmış.
Annesi Duru'yu da çek. Hadi 1, 5, 6, 10.
1, 2,
Oo.
3 demeden attı benim kızım ya. Bravo. Hadi gidelim. Bir de şöyle bir salıncak buldu bizimkiler. Tabii Duru hevesini almak için hemen yerlere yattı. Babasını zorla dedeni yaptırmaya çalışıyor. Ama yemez çünkü aşağısı uçurum. Babası korkuyor. <laughs> Duru'yu ikna etmeye çalışıyor şu an. İnşallah ikna ederse gideceğiz. Edemedi, kucakladı ve dönüyoruz. <laughs> Şurada çok güzel bir ses var Sezgin, duyuyor musun?
Kuş sesi. Bülbül sesi.
Uğultu. Ve manzaranın tadını çıkaranlar da bugün bizim ekip burada. Bir tane küçük tatlı bir kelebek uyanmış.
Mutlu.
Ve mutlu.
Aa, ışıkta yaptım.
Aşkım uyanmışsın ya. El sallıyor.
El sallıyor.
Bay bay yapıyor.
Şimdi arkadan influencer doğmuş. El sallıyor.
Aynaya bakın. O kadar beğenmişler ki kırılmış.
Kırılmış. Kompostoları da şurada.
Aa, alınıyor mu kız, alak mı?
Yok be.
Yaşayan mı var? Ay bakın şurada komposta, erik, merik ne ararsan var. Alsan kimsenin ruhu duymaz ya. Güzel. Yapmışlar koymuşlar adamlar. Evet arkadaşlar, şimdi o kano rafting alanından çıktık. Şöyle bir yere geldik. Burası neresi bilmiyorum ama birazdan göreceğiz. Burası çok güzelmiş ama biz yanlışlıkla gece geldik ya. Bakalım çekebildiğim kadar çekeceğim.
Hilal Tepeleri mi?
Burasının adı ne? <laughs> Nereden anladın Hilal Tepe olduğunu?
Hilal Tepe. Bak her yerde hilaller var.
Hani?
Biz o kadar alışmışız deniz görmeye tepeye çıkınca burada hilal gördük.
<laughs> Hilal Tepe'ymiş buranın adı.
Buranın sahibi Hilal'miş ismi. Onun kızının da ismi Hilal'miş. <laughs> Sonra onun kızın ismi Hilal'miş. O Hilal Tepe demiş.
Hilal Tepe demişler. Sonra da yere şöyle küçük göstereyim. Durun, elinde ayakkabıları var ama neyse. Şunlar hilalcikler. Bu yüzden buraya Hilal Tepe demişler. Yani bir esprisi yokmuş. Bir hevesle geldik ama şöyle bir mekan. Belki gündüz daha güzel gözüküyordur. Hilal Tepe. Düzce'ye gelince Hilal Tepe'ye geliniyormuş. Biz de geldik kardeş.
Görmüyor musun? Ormanın içindeyiz.
Recep, yorum yap.
Çok güzel ama yeni yapılıyor büyük ihtimalle hala. Bayağı güzel.
Efendim kızım.
Ama hiç ışık yok galiba. Yani manzarası
Evet, biraz aydınlatma zayıf. Hani manzara var diyorlar da biz bir şey göremedik yani. Pek tadını çıkaramıyoruz şu anda. Atar kızım seni. Dayı değil mi? Atacak tabii.
Arzucuğum bak buralarda da hilaller var.
Hani?
Of hilal Tepe.
Ha. Alt, aşağıdan bakınca hilal.
Hani? He, şöyle suya hilal vurmuş. O yüzden hilal.
Şey koy balıkları, koy balıkları.
Ay çok güzel abla.
Ne yapayım şimdi? Balık mı görmedik hayatımızda? Balık işte.
Balık yanına mi? Hadi mi
Yakala onları.
Balıklar varmış. Buna bile heyecanlandık. O kadar heyecan arıyoruz ki.
Yem veriyorlar diye orada biz şeyde akvaryumda gidiyorduk.
Koyu balıkları.
Koli mi?
Ha, koyu balıkları işte.
Koyu balık.
Ne balığı enişte?
İnsan konuşmaya da korkuyor.
Heyecan yaptı.
Aha, balık balık.
İyi geceler. Bebe uyuyor, sessiz olun. Ne oldu Duru? <laughs> Yalan yapma. Bebeğim.
Altta bebek uyuyor.
<laughs> İyi geceler.
Kapsülü vereyim mi?
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi iyi geceler. Allah'la şey arasında yakın kaldığın zaman dua edeceksin. Duan kabul olurmuş.
Sıkışınca dua edeceksin. Her zaman dua edeceksin.
Gül abla, ettiğin duaya dikkat et.
Evet, nereye gidiyoruz Gül abla?
Ben bilsem Erdem'e sorun.
<laughs> Sezgin nereye?
Ya habere baksana.
4 kilometre var yani yarım saat daha tepeye doğru tırmanacağız.
Hayır, bizim bu şelale aşkımız nedir yani? Dün göremediğimiz şelaleyi bugün mü göreceğiz? Yine bir şelaleye gidiyoruz. Bakalım.
Gül abla seni şurada bırakayım istersen.
Ben fark Bir arkadaşa deseydim bırakırdım.
Sen duanı et. Ha bak şu teyzenin yanına bırakayım.
Aha. Bak kızı da var. Yol gösterin.
Bir de bisiklet kullanıyor bak utanın ya.
Ha, yok yok alamam buraları.
Doğanın manzarasını görmeye geldik şimdi. Biraz da kaldırak toplayalım dedik. Mola verdik. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Şuraya bir bakın ya. Ya bu uçurum resmen. Biraz bu manzarayı seyrediyor bizimkiler. Kaptırdılar. Kızlar da kaldırak topluyor. Yani şunlardan. Şelaleye geldik. Şöyle bir girişi var. Duru uyudu. Defne'nin yatağını verdik. Şöyle bir yere gidiyoruz şu an. Şöyle de güzel bir manzarası var. Şelaleye doğru yol aldık. Ay yol çok güzel ama bilmem kaç tane adım varmış. Bayağı yürüyeceğiz. O yüzden bebek arabasını bırakmak zorunda kaldık ve Duru da uyandı. Şu an babasının kucağında önde gidiyor. Ama çok güzel ya.
Kabul etmem. İade ederim. Söyleyeyim.
Yürü.
Şehit oldu. <laughs> Alın oradan.
Defne'yi kucağına al.
Nereye geldik biz böyle?
Defne'yi kucağına al.
Aman yarabbim.
Öyle değil.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Evet.
Görüyorsunuz.
Şahane. Harika benim.
Felaket bir şey. Tarifi yok.
Felaket.
Tarifi yok.
Ahmet yapmadı.
Herkes fotoğraf çekme derdinde. Fenomenimiz de.
Vatandaş güzel su var.
Duruşu da kilitlendi. Çok zevkli geldi. Oy benim aşkım. Manzara.
Görüntüyü bozmayın.
Seni yakalayacağım, seni yakalayacağım. <laughs> Yoruldun mu? Kız daha şimdi koştun ya. 1, 2, 3. Teyzen çağırıyor. Koş. Ben alacağım. 1, 2, 3. <laughs> Eftali Gölü ve manzarası.
Efteni.
Ne?
Efteni. Doğru söyledin.
Bu kadar zoomlamaz ama. Nerede manda?
İşte suyun içinde ya.
Yok gözükmez onlar ya.
Tam şuradaki ya bak.
Anladım ama gözükmez.
Gözükmüyor.